Arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aslında şöyle bir video gelecekti. Ben şimdi kuaförden geliyorum arkadaşlar. Kuaförde saçımı yıkattım. Kurutturdum. Biraz da kestirdim. Şu an belki belli oluyordur. Uçlarından kestirdim. Ben aslında uzamasını istiyorum artık. Böyle kendime çok kısa yakıştıramıyorum. Yani belki yakıştıran da vardır. Yakıştıranlar, kısa saçı yakıştıranlar like atsın. Uzun saçı bana yakıştıranlar abone olsun. Aşağıda ya da <laughs> yanlarda bir yerde. Oradan yeni geliyoruz. Bugün okuldan geldim ve benim bugün tahmin edin kimin? Benim doğum günüm <laughs> arkadaşlar. Şu an bu akşam doğum günümü kutlayacağız. Ben küçük bir short paylaşmıştım. Annemin aldığı hediye diye bir short paylaşmıştım. Babam da bana scooter aldı ama benim scooter'ım vardı. Benim boyuma göre çok şeydi. Biraz eğilmeye çalışıyordum. Bu çok daha iyi bir scooter. Şimdi bugün ailemle doğum günümü kutlayacağız. O yüzden size hediyelerimi de göstereceğim ama şimdi gösteririm ama şu an bir tane daha vlog gelecek. Adına makyaj malzemelerimi, yani makyaj yapacağım çünkü yüz maskesi de yaparım. Çünkü şu an her yerim, yani saçım çok güzel oldu. Ama şu an bir tek yani yüzümde şey var. Vücuduma krem falan sürerim. Öyle yaparım. Evet, şimdi benim short videomu, dün akşamki short videomu izleyenler şu hediyemi bilir. Bu annemin hediyesi bana. Furby. Bunu daha açmadım. Çünkü dün annem getirdi ama ben ona bir sürü ısrar ettim. Açayım, açayım, açayım diye. Açamadık. Zaten yani açma dedi. Zaten açsaydık da açılmazdı kutuyu. Çünkü şöyle bir şey yazıyor burada. 4 ile çalışır ve içine dahil değildir yazıyor. Yani açsak da bir şey değiştirmez. Bu annemin hediyesi. Bu da Çaygır abimin hediyesi. Buna bayıldım. Çalıştığını bu arada test ettik bir kere. Onu açtık. Şöyle abimin hediyesi kulaklık. Mor böyle. Benim aslında kulaklığım vardı siyah ama o Philips'ti. Bu JBL diye Jibli, <laughs> Jibli dop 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 şey gibi. Öyle bir marka. Çok güzel. Rengi de mor böyle lila gibi. Bu var hediyelerim. Anneannemler de bir hediye getirecek ama onu short videomu izleyenler de bilir. Onu da söylemek istemiyorum. Belki sonra söylerim. Scooter de bu. Aslında şu an onu gösteremem ama şöyle kutusunu gösterebilirim hafiften. Bakın arkadaşlar. Scooter pembe ama nasıl desem geldim. Şöyle bir şey. Şu an kutusunu göstereceğim size. Gösteriyorum. Uf.
Şöyle bir scooter. Boyu güzel uzuyor ve gerçekten de diğer scooter'ımdan çok daha uzun ve daha çok gideceğini düşünüyorum. Çok güzel, rengine de bayıldım gerçekten. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, tekrar dediğim gibi kısa saçı bana daha çok yakıştıranlar like atsın. Bana uzun saçı daha çok yakıştıranlar abone olsun. Bu arada benim uzun saçlı halimi görmeyenler, yani yeni takipçilerim de olabilir. Uzun saçlı halimi görmeyenler eski videolarıma, yani birkaç yıl önce videolarıma bakabilir. Çünkü ben bir ara saçımı bayağı kestirmek istiyordum, kestirmek istiyordum, kestirmek istiyordum. Artık böyle sürekli böyle uzun saçımı alıyordum arkadaşlar. Böyle şöyle yapıyordum. Kıvırıyordum. Böyle bakın. Şu uzun saçımı alıyordum. Şuraya sokuyordum. Şöyle yapıyordum. Böyle kısa bana nasıl olur diye. Bazen yakıştırıyordum. Bazen yakıştıramıyordum. Ama artık yapmaya karar verdim. Kahkül yaptırdıktan sonra kahkülü de uzattım. Artık çok bana şey yapmadığını fark ettim. Böyle işte. Tırnak da şey yaparım belki. Takma tırnak da yapıştırırım <laughs> belki. Ondan sonra bakarız. Çok seviyorum. Bye bye.